Doğan. Nereye gidiyorsun?
Cihangir'de bir mekanın sokak partisi gibi bir şey var. Oraya gidiyorum.
Dışarıdasın.
Hı hı.
Peki soralım. Roza.
Ee, ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Ceketi kendi haliyle güzel ama kısa, elbisesi uzun. Ayakkabısını beğendim. Güzel. Çanta da çok güzel ama elbise uzun, ceket çok kısa. Biraz daha uzun olsaydı bilmiyorum. Beğenmedim ben. Ama rujun, saçın, saçın ve rujun, ayakkabın, çantan kendi klasının dışında biraz çıkmışsın.
Teşekkür ederim.
Onu beğendim. O çok güzel.
Teşekkürler.
Ezgi.
Ya ben elbiseyi pek beğenemedim bu kombinde. Bilemiyorum daha farklı bir elbise olabilirdi. Aksesuarlar üstündeki yelek, çanta, bot, saç, makyaj çok güzel geldi ama elbiseyi beğenemedim ben.
Nur.
Bana burada birçok kere vücudunu tanımıyorsun, tanımıyorsun demiştin hani barışmadan önce diyeyim.
Ne dedim?
Birçok kere demiştin ya vücuduna göre giyinmeyi bilmiyorsun demiştin bu bir hafta öncesine kadar ya barışmadan önce. Yani bu da senin vücudun elbisesi değil bence. Hani sanırım sen de vücuduna uygun giyinemedin. Hayır oturmasıyla ilgili demiyorum hani uzunluğu, boyu, rengi falan. Hani açıkçası
Yani ben bu- gerçekten boyumdan rahatsız olmuyorum. Ben uzun elbise de giyiyorum.
elbiseden bahsettim. Elbisenin boyu.
Tamam buranın dışında da ben uzun elbise de giyiyorum. Bu beni rahatsız etmiyor. Sadece siz buraya göre değerlendirdiğiniz için ama ben hiç rahatsız olmuyorum uzun elbise giyerken.
Tamam ben bir şey demedim zaten. Şey diyorum hani e, ben elbiseyi sana yakıştıramadım.
Tam vücudunu tanımıyorsun derken boyuna getiriyorsun. Bu elbise senin elbisen değil.
Elbisenin rengi, boyu, oturuşu.
Daha önce de bunu iki kere söyledim. Bir kere siyah abiye giydiğimde dedin ki bu senin e, fiziğine gitmemiş.
Ama bu da değil işte. Seni mesela şu renkte beğenmedim. Hani anladın mı? Bu Ayşegül'ün e, şeyi değil, tarzı değil. Anladın mı? Hani onu beğenmedim. Ben be- ben yakıştıramadım. O kadar sadece.
İşte ben de her gün aynı geliyorum diye farklı bir şey yapmak istiyorum.
Yani doğrudur. Zaten ben kendi düşüncemi söylüyorum. E, bu kombininde sadece çantanı çok beğendim. O kadar.
Teşekkür ederim.
Özlem.
Öncelikle öyle m, pamuklu koton kumaş bir e, elbise e, ben olsaydım spor ayakkabıyla değerlendirirdim. Çünkü çok böyle ağır bir malzeme değil. Spor ayakkabıyla daha çok yakışırdı. Üzerindeki deriyi kullanmazdım. Çünkü elbisen e, çok nitelikli bir kumaştan değil, koton. Onun dışında kombine şey böyle e, sanki böyle böyle siyahlar vesaire kullanmışsın. Sanki böyle bir yere gidecekmişsin de üzerindekiler çok böyle hafif kalmış gibi olmuş.
Ben hani açıkçası beğenmedim bu senin deri...
Ben böyle çok beğendim kombinimi. Eğer dışarıda da bir yere gidiyor olsaydım bu şekilde giderdim. Teşekkür ederim Özlem.
Ee, ben çok nitelikli bulmadım üzerindekileri.
Ben de senin giydiklerini beğenmiyorum ama mecbur işte.
Ne yapacaksın? Dinlemek zorundasın. Beğenmedim kısaca kombinini.
Hazır mısın Ayşegül?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Öncelikle hoş geldin.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ay inanmıyorum ya. Of, of. Ayşegül beğenmedim seni. Ben seni böyle sevmiyorum biliyorsun. Seni
İşte ben de diyorum ki bir kere tutturayım. Hep Spor geliyorum hiç beğenmiyorsunuz.
e, olmuyor işte olmuyor. Ben- Sen her zaman küçük elbiseler, küçük şeyler, o papuçların, ince topuklu, sivri burunlu ya da botların her neyse senin öyle bir tarzın var. Yani o senin tarzın. Ee, bununla e, iğreti olmuş.
Bekle be, öncelikle bir şey yapayım ben.
Gül.
Elbiseyi mi kısaltacağız?
Yok. E, öncelikle onu yapacağım. Öncelikle.
Ben
Sonra bakacağız. Çünkü vücudunu tanımıyorsun kızım. Bu ne? Boyunu kestin, bacağını boyunu kestin. Yani hem boyundan bir problem yani kompleks değil demeyeyim. Yani soru yaşıyorsun. Hem de boyunu kendi kendine kesiyorsun.
ama biraz uzun giyeyim dedim. Bu daha da uzun.
Öncelikle böyle olmalı. <laughs> Bak. O zaman daha şey oluyorsun.
Ay bu da kendini göstermeye kalktı.
Öncelikle.
Botların çok güzel.
Örnek bakınız.
Yani yıkılıyor. Yani işte bak gördün değil mi? Ya onu ya öyle giyeceksin ya da hiç giymeyeceksin. Ayağına da eee, o botlar olmamış. Daha başka bir şey giyebilirdim. Böyle altı daha şöyle platformlu falan. Saçını çok beğendim. Eee, yani bir de o rujla o elbise falan hiç olmamış. Rujun, saçın çok güzel olmuş. Çok beğendim. Böyle bir krepe yaptırmışsın tepeye. Ee, çünkü neden didişmekten kendinize bakamıyorsunuz. Yani yine yine başladın sen. Bitti bir defteri kapattık. Ne kadar güzel. Şimdi bir özlem defteri, Özlem ve Ayşegül defteri açıldı.
Hiç öyle bir defter açılmasın, kişisel olmasın. Sadece bana yapmıyor yani onu.
Sen bir de arkadaşların adına konuşamazsın. Biraz önce dikkat ettim.
Ama d-
Dedin ki bak. Bak dedin ki bütün arkadaşlar da öyle düşünüyor. Onları bırak kendileri söylesin. İşte Ezgi'ye söylediğimin aynısını sana da söylüyorum. Sen kendi adına konuş. Arkadaşlarını örgütleme burada.
Yok ben hiç örgütleme yapmıyorum. Hep kendi adıma konuşuyorum ama belli olan bir şeyi söyledim. Genel anlamda ben evet tek başıma konuşurum.
Tek başına konuş yani.
Dediğim gibi vücudunu tanımıyorsun. Doğru giymedin. İyi kombin yaptın ama boyu 1.76 üstü olmalı bu kombin için.
Ay kıza ne boy yapıyorsun ya? Önüne gelen kızı boyla vuruyor ya.
Ne yapayım yani yanlış e, parça seçmiş.
Bak burada da savunurum Ayşegül'ü. Boyundan ne istiyorsunuz kızın? O boyuna göre giyiniyor. Bugün olmadı.
Evet bugün olmadı. Onun ondan dolayı söylüyoruz. Çünkü olmadı bugün. Olursaydı söylemeyecektik değil mi?
Olmadı yar.
Bir şarkı bir ya- yollayın lütfen ya.
Son pişmanlık neye yarar?
Hiç şarkı yollamadılar ya bugün.
Her şeyin bedeli var.
Ne kadar şey acayip.
Buraya kadar.
Şarkı olur mu? Bir şarkı güzel.
Firar eder aklım başından uçar giderim. Ziyan olmuş yıllarım var.
Güldü.
Görüyor musun? Aa ne güzel bir şey. Ay Allah nur içinde yatırsın seni Müslüm Gürses.
Anladım.
Nasıl bir yorum bu böyle?
Evet.
Pi.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Her şeyimiz bitti.
Ivana senin bu kıvırdığın haline mi göre mi yorum yapayım, geldiği haline göre mi yorum yapayım?
Açayım mı?
Sen söyle.
Sense.
Ha?
Ya kendine gelmiş hali.
Değil mi?
Tabii canım yok yok.
Bence de öyle.
Ben kıvırdım ya ona göstermek için ve izleyicilere göstermek için.
Geldiğin haline geri dön o zaman.
Döndü.
Dön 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 dön. Hiç beğenmedim Ayşegül.
Hangimiz beğendik?
Ben bundan sonra spor gelmiyorum. O zaman hiç farklı gel demeyin.
Canım spor değil. Vücuda tanıyarak gelmelisin.
Hayır ama hep
Vücudu tanımıyorsun.
Bir tek çantan Güzel.
Aa vücut tanımıyorsun dedi.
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 Çiziyorum.
O da dedi.
Nur söyledi.
O da tanımıyor ama.
Ama öğrendi bak nasıl İspanyol parçanın şeyde giyiyor, boyunu uzatıyor.
Ama her gün İspanyol paça mı giyecek burada yani?
Ay sana ne ne giyerse giyecek.
Hep değil. Ba- ay- Şey,
Yani ben spor giydiğimde hiç beğenilmiyorum mesela.
Özlem bak, ö- bak Mikili Özlem.
opak çorapları şeyde ayakkabıda falan giymiş falan filan ama en azından öğreniyor.
Değiş.
Sen de biraz öğren.
Ay siz Ayşe'nin şey ay, Nur'la yine küseceksiniz korkuyorum.
Yok hayır ben örnek verilen kişilerden yola çıkıyorum.
Ay korkuyorum sakın küsmeyin bir daha.
Yo ben buraya kendim için geldim, kendim için yarışıyorum. Kimse de beni ilgilendirmiyor.
Nasıl yani?
Yani Nur'un ne giydiği beni ilgilendirmiyor ama örnek verilirse ondan yola çıkarım yani. Ben burada her zaman klasik gelince bana başka tarz gel diyorsunuz.
Ama sen yine sen yine bir karıştırıyorsun hafif böyle hafif bir mikserlik yapıyorsun yine. Ah Ayşegül.
Bak mesela bizim ikizler boyu senin gibi. Ama hiçbir zamanda ben onların yani şey e, elbisenin böyle bir elbisenin görmedim. Böyle bir ayakkabının altına görmedim. Çünkü boyu kısalıyor değil mi? Kızlar. Evet. Giydiniz böyle bir şey yok. Giymediniz. Çünkü boyunu kısaltıyor. Bak ona da zaten giyiyorlar ama platform
Bu botları bir kere daha giymiştin sen.
Hayır giymedim. Bunlar onunla aynı değil.
mini olmalı.
Öyle değil mi? Aha, pardon ben öyle gördüm. Ama nasıl hazır cevap. Ay. En korktuğum kız.
Valla biz artık işimiz zor. Bir kurma tutmak zorundayız burada. <laughs> Bir kurma gelsin.
Karara bağlasak mı?
Balalım.
Guguk. Öldüler Ayşegül'cüğüm.
Teşekkürler.
Tarz iyisin Ivana.
Dediğim gibi tarzıysa.
Teşekkürler.
Kemal tarz iyisin.
Teşekkürler.
Ayşegül üzgünüm yıldız alamadın.